Şimdi burada önemli olan bir şey de şu, yani temsili demokraside temsilin temeli illerin sahip oldukları sandalye sayısıyla belirleniyor. Şimdi yine bulduğumuz, yine geçmiş birkaç ay evvel kabul edilen bir makalede bunu ayrıntılı bir şekilde gösterdik ki Türkiye'deki sandalyelerin nüfusa göre paylaştırılmasındaki sistem ufak illere çok büyük avantaj sağlıyor. Ufak iller de göç dolayısıyla daha çok Güneydoğu, Doğu ve Orta Anadolu bölgesinde yoğunlaşmış durumda. Yani çıkan sonuç şu: İzmir, Ankara, Bursa, Adana, İstanbul gibi büyük metropol illerinde olması gereken, nüfus gereği olması gereken sandalyeler aslında Güneydoğu, Doğu ve Orta Anadolu'daki ufak illere veriliyor. Bu bir temsilde adaletsizlik yaratıyor. Ama bunun önemli bir sonucu da ne? Bu illerdeki tercihler mecliste olması gerektiğinden, yani nüfus ağırlığı nedeniyle olması gerektiğinden daha fazla temsil edilmeye başlıyor. Peki bu ideolojik eğilim nedir Güneydoğu ve Orta Anadolu bölgelerinde? Hem etnik hem muhafazakar hem de milliyetçi kökende siyasetin ağırlık kazanmış olduğu bir ideolojik bir tercih var orada. Şimdi bu tabii Türkiye siyasetini, tercihlerini, bütün siyasa üretim sürecini bu yöne doğru yanlı bir şekilde destekleyen bir kurumsal altyapı oluşturuyor. Yani tabii şimdi başkanlık sistemi içerisinde belki bu temsil çok önemli değilmiş gibi gözükebilir ama aslında hala önemli. Niye önemli? Çünkü yine hala parlamentonun yasama alanında hakikaten önemli bir yeri var.
Ama bir yandan da şu var, şimdi oradaki o küçük illerdeki insanları da birilerinin temsilcileri olması gerekiyor.
Tabii.
Şimdi oraların il yapılması mı yanlış? Yani çoğu zaten büyük bir ilden kopan, daha uzun yıllardır olmadı galiba yeni bir il ama yapılanlar öyleydi.
Evet.
İşte Karaman Konya'dan, işte Bayburt Gümüşhane'den, Düzce Bolu'dan vesaire.
Ya şu anda tabii.
Bunların il yapılması mı yanlıştı acaba? Ya da böyle politik oy toplamak amacıyla yapılan şeyler miydi? Yanlış mıydı? Yoksa nasıl bir çözüm önerirsiniz? Yani dediğim gibi oradaki insanların da sonuçta temsil edilmek hakları var.
Tabii.
Bu nasıl çözeceğiz peki bunu?
Şimdi şu andaki yapının ortaya çıkmasının bir tane sebebi var.
Nüfustan bağımsız olarak her yere bir tane garanti sandalye veriliyor. Yani 81 tane sandalye 600'den çıkartılıyor. Geriye kalan 81 çıkarınca ne kalıyor? 518 tane mi? 19 tane.
19.
519 tane sandalyeyi de nüfusuna göre dağıtmaya başlıyoruz. Şimdi bir il düşünün. Bu il Bayburt olabilir, bu il Tunceli olabilir. Bunun gibi böyle neredeyse bir düzine kadar il var Türkiye'de. 600 tane sandalyenin bir tanesini nüfus gereği sahip olamayacak kadar az nüfusu var. Ama o bir tane garantiyi alıyor. Diyelim ki o ilde bir sandalyenin 0.81'i kadar bir nüfus var. Dağıtılmamış olan sandalyeleri sıraladığınız zaman 0.81 ile bir tane daha sandalye alıyor. Dolayısıyla 0.81'lik bir nüfusa sahip bir ile biz iki tane sandalye vermiş oluyoruz. Bu sandalyelerin hepsi batı illerinden, metropol illerden oraya veriliyor. Eğer burada olsa, şimdi İstanbul ikinci bölgede bir ya da iki tane daha sandalye olmuş olsa, bu en sondan dağıtılacak olan o iki sandalye hangi tür partilere gidecek? İstanbul'da D'Hondt sistemiyle yaptığınız zaman ufak partilere ya da bağımsız adaylara gitme ihtimali daha yüksek. Halbuki iki tane sandalyeyi size ufak ile verdiğiniz zaman o ufak ildeki dominan olan tek parti ikisini birden çıkartıyor. Şimdi bu hem bir tane dominan ve sağ eğilimli partinin bütün temsilcileri alması sonucunu doğuruyor. Halbuki İstanbul, İzmir gibi bir yerde olsa bu sandalyeler daha ideolojik spektrumun daha ucunda yer alan, belki liberal, belki sol eğilimli, bağımsız ya da bir partinin adayı seçilmesi ihtimali çok daha yüksek. Şimdi böyle kaç sandalye var diye sorduğunuz zaman neredeyse toplam sandalyenin %10'u kadar. 55-60 tane sandalyeden bahsediyoruz.
<clears throat> O da bayağı bir dengeyi değiştirecek bir rakam, evet.
Bu bayağı bir rakam yapıyor. Evet. Yani Türk siyasetinin benim gördüğüm en temel yapısal sorunlarından bir tanesi temsilde adaletsizlik.
Tabii bu temsilde adaletsizlik bizim hiç sevmediğimiz bir şey. Ama temsilde adaletsizliğin sevilmesinin sebebi
Yönetimde istikrar çünkü.
istikrar getirdiği düşünülüyor. Yani istikrar olsun diye adaletsiz bir temsil sistemi. Hoş tabii şimdi başkanlık sisteminde dediğim gibi parlamento ikinci plana itilmiş olduğu için sanki bu hiç önemsiz bir konuymuş gibi düşünülüyor ama bence hala Türkiye'de çok önemli bir konu.